Dağlardan toplamış. Ben de yaban güleyim mi kız? Gel. Onu tutarsam her yerim turuncu olur. Şöyle yapayım mı? Dur gel bakayım şuraya şuraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dağlardan mı topladın sen?
Dağlardan topladık.
Kaç gün sürdü?
10 dakika.
İnsan biraz yalan yapar, gönlümü alır be. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İsminiz nedir?
Engin Yağcı.
Engin Bey, çok teşekkür ederiz. Bunu köşeye koyar mısınız? Şunu bir koklayayım ben. Oh, tamam. Duydunuz mu? Benim gibi mi kokuyor? Lan kaç kez kokladın serseri. Hadi bak. <laughs> Orada bir karı yahu falan yapıyor. Dur oğlum, bir sakin ol ablam. Dur dur. Yaş kaç senin? Sen 26 artık, sen sakinleşecek ya. 19 falan sen değil mi? Sen değil ha. Allah kahretmesin. Küçükten beklerim, büyük yahu yapıyor. Bir dur oğlum. Bir dur Allah. <laughs> O zaman bir sıradaki şarkı gelsin. Biraz daha